Selamünaleyküm arkadaşlar. Korkuteli Antalya merkezdeyiz. İmrohor tarafı. İmrohor Mahallesi diyelim. Cevizlerimiz 13-14 yaşlarında, 15 yaşlarında. Gördüğünüz gibi bu cevizler en büyük sorun. Ceviz budanmaz. Ceviz budanmadığı için dikiyorlar. Ceviz de mi budanır? En büyük sorulardan birisi. Ceviz buda istemez ki. Arkadaşlar budanmayan ağacı görüyor musunuz? Şu anda yaprak yok. Aradaki ince kılçar damarlı dallar görüyor musunuz? Ne kadar çok dal yapmış kendisine. Her dal liderlik için yukarı doğru kaçmaya başlamış. Bu ağaçlardan meyve alamıyoruz diye şikayet ediyorlar. Tabii ki meyve alamazsın bu ağaçlar. Bu ağaçlar meyve veremez ki. Bu ağaçlar fotosentez yapamaz. Neden yapamaz? Arasına asla ve asla ışık girmez bu ağaçların. Zaten şu anda güneş olsa ışık girmiyor. Yapraklıyken zaten girmez. Onun içindir ki arkadaşlar ceviz budanır. Tabii ki yan dal verimli ayrı budanır. Uç dal verimli ayrı budanır. Bunlar budanmamış hali. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok kötü yani gerçekten ağaçlara yazıktır. Bahçe sahibine yazıktır. Burada 100 kusur tane bu ağaçtan ağaç var. Maalesef meyve alamamışlar. Görüldüğü gibi. Bakın. Şimdi bunlar nasıl budanır? Keşke yanımda bir arkadaş olsa. Video çekebilecek. Yalnız çalışıyorum. Kimsem yok. Oğlum vardı. O da bugün gelmedi. Çalışmaya gitti başka. Nasıl budandığını, budarken çekilmesini isterdim ama maalesef. Şimdi bunlar budanmamış hali. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar bu ağaç da budanmış hali. Bunda hedef şu. Fazla uçlarını almıyoruz. Uç dal verimlilerde. Kesitleri mümkün olduğu kadar yan kesiyoruz. Düz kesmiyoruz. Yan kesiyoruz ki yani yağan yağmur akıntı üzerinde su durmasın. Yandan kayabilsin. Yarayı kapatabilsin. Bu ağaç budanmış hali. İşte buna güneş girer. Siz de gördüğünüz gibi. Zaten genelde bu ağaçlar hep goble olduğu için açıyoruz etrafını. İşte bu da aynı. Bakın budanmış hali.
Ve iddia ediyorum bu sene bu cevizler geçtiğimiz yıldan daha fazla meyve verecek. Şu altlarda kalanları makası alacağım elime. Makasla dolaşacağım tekrar. Şimdi malum elimizde yüksek dal kesim, işte yüksek destere dal kesim. Ve burada bak ceviz topluyorum. Hem ceviz topluyorum hem çalışıyorum. Ağaçlarımız genelde kaman. Eskiden kaman derdik. Yani kaman 1 falan değil, kaman cinsi. Hani bu konuda kaman 1, kaman 2 tanıyabiliyorum ama düz kamanı bilmiyorum. Ama kaman cinsi olduğu belli, yuvarlak. İçinde değişikler de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bu ağaçlarda şu altlarda kalan dalları makası sırtımıza taktığımız zaman kesmeyi düşünüyorum. Çünkü bu kadar takımı yanında taşıyamıyorsun. Yanımda motorlu destere, yüksek dal kesim. İki tane. Bu Volk Garden'ımız. Bu da kendi icadımız. Yüksekteki dalları kesmek için destereyle. Kendi icadımız. Evet arkadaşlar, bu budanmış şekli. Ben birkaç gün bu bahçedeyim. İnşallah yanıma birileri gelirse budarken de video çekmeye çalışırız. Dediğim gibi uç dal verimli cevizler uçları kesilmez. Aralardan dal alarak güneşin, ışığın, rüzgarın, havanın, fotosentezin yapması sağlanır. İlaç atıldığı zaman ilaçların rahatlıkla gövdeden geçmesi lazım aralardan. Gördünüz, ben bunun arasını açtım. Budanmış olanlar da belli zaten, bakın. Şöyle baktığınız zaman budananlar belli. Burada arka tarafta budadıklarım belli. Budanmayanlar da bu tarafta. Gördüğünüz gibi. Arasından şu anda kuş geçemez. Bırak havayı. Güneş bile zor geçecek şu anda yani. Herkese kolay gelsin. Saygılar sunuyorum. Hayırlı işler diliyorum arkadaşlar.
<clears throat> YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla bildirim almak istiyorsanız zil butonunu açık tutun. Arif Gökçe Ceviz Dede. Telefon numaram 0532 621 90 15. Herkese kolay gelsin. Saygılar sunuyorum.